Şimdi hayatta kalma oynayacağız. Arkamızda köy var bu arada. Terk edilmiş bir köy. Evet, çok güzel. Gidelim. Ne vuruyorsun ya? Üf. Gitmiyor ya. Zombiler var, dikkat et. Evet. Öf, bunlar da ne olmuyor ya? Birini aldım. Şu an uğraşamayacağım. Durun bir dakika. Öldürülmek bu kadar çok istediğinizi bilmiyordum zombiler. Odun lazım bana ya. Kılıç yapacağım. Arkadaşlar bu arada Ayşe ablam da yanımda. Orada kırıyor. Ben de kırayım hemen. Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar biz biraz odun kıralım. Gelelim. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz biraz kasıldık böyle. Tahta eşyalar falan yaptık. Odun falan kırdık. Yani öyle şimdi köye bir bakacağız. Köyü yağmalayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar köy zombi köyü olduğu için burada zombi var. Öldürelim. Evet. Öldü. Arkadaşlar yani ne yapabiliriz? Arkadaşlar şimdi gece olacak gibi duruyor. Gece olsun size görüşelim arkadaşlar. Biz biraz kasılalım. Görüşürüz. Arkadaşlar akşam olmasını bekleyecektim ama şu yolda bir tane böyle çukur buldum. Şimdi toprak kırıp orayı biraz düzelteceğim. Orayı da düzelttikten sonra arkadaşlar zaten akşam olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani öyle. Arkadaşlar ben biraz toprak kırdım. Oyun dondu. Toprak kırdım. Çok kırmışım. Sonra şimdi gideceğim. Bir bakacağım. Şimdi burayı dolduracağım. Arkadaşlar ben doldurdum geldim. Şimdi burası kaldı. Burayı da doldurayım. Hemen. Hemen doldurayım arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar son bir toprağım eksik. Ben kıralım ya şurada. Lan.
Kırdık arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar büyük ihtimalle şuradaki evlerden bir tanesini düzeltiriz ve orada kalırız diye düşünüyorum. Belki zaman geçtikçe diğer evleri de düzeltebiliriz arkadaşlar. Çok emin değilim. O yüzden şu anlık böyle. Arkadaşlar bir zombi avına çıkalım bakalım zombi. Aha burada zombi var. Öldürelim. Kılıçla. Geldim. Şu örümcek ağlarını da temizleyelim arkadaşlar gelmişken ya. En azından yerdekileri. Arkadaşlar yatağı alıyorum. Şimdi buradakileri de kırdım. İp lazım olursa ipleri alıyorum yine ne olur ne olmaz diye. Alalım. Şimdi arkadaşlar. Ayşe'nin yanına gidelim arkadaşlar. Nerede o bilmiyorum. Öf, nerede ya? Ormana kadar gitti. Neyse arkadaşlar ben onun yanına gideyim. Videoyu başlatacağım. Arkadaşlar şimdi Ayşe'mi da bulamadım. Gece oldu zaten. O yüzden başlattım. Bu arada çok donuyor oyun arkadaşlar. Önümü göremiyorum. O yüzden. Eyvah arkadaşlar öldüm. Ay, Allah arkadaşlar çok fazla zombi var. Hemen yatmam lazım. Bir yatakla. Ayşe sen de bir yatak daha bul. Öyle uyuyalım. Arkadaşlar o beni duyuyor.
Bir tane zombi geldi. Al şunu yaratıcıyı.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi biz uyuduk uyandık, sabah oldu. Biz taş eşyalar yaptık bu arada uyandıktan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir Ayşe ablamın yanına gideyim. Hemen geleyim. Bekletmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi Ayşe ablamın yanına geldik. Şimdi burada bir örümcek var. Bana da vurmasaydı iyiydi. Arkadaşlar acıkıyorum. Çok pis acıkıyorum. Yemeğim yok bu arada. Şurada bir yerde tarlalar vardı. Bu arada Ayşe abla tarlalardan yemek alınca onları geri ek. Tamam. Evet arkadaşlar öyle işte. Şimdi yemeğimi yiyeyim. Yiyelim. Tamam yedik.
Arkadaşlar yani ne yapabiliriz ki köyde? Arkadaşlar bence biz birazcık kasılalım. Maden falan bulalım. Madende sizlerle görüşeceğim. Çünkü boş boş durmak istemiyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar biz geldik geldik maden arıyorduk. Maden bulduk. Biraz kömür kasmıştım. Şey yaptım, meşale yapmıştım. Şimdi burada bir tane böyle köy bulduk arkadaşlar. Çam köyü bulduk. Biz de buraya yerleşmeye karar verdik. Hem burada köylüler falan var. Köylülerle beraber şey yaparız diye düşündük. O yüzden öyle yani arkadaşlar. Şimdi bir içlerine falan bakacağız. Kendimize ev seçeceğiz arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar. Biz kendi evlerimizi seçelim. Sonra sizlere göstereceğim hangisi olduğunu. Bye. Arkadaşlar ben seçtim. Evim burası olacak. Şimdi evime girdim. Böyle evim. Şimdi bunun birazını kırmam lazım. Yani arkadaşlar evimizi düzeltebiliriz. Çünkü yani çok küçük. Ayrıca dıştan bir yoruk açıldı arkadaşlar evime ya. Hemen burayı kapatalım. Envanterimde taş vardır. Arkadaşlar şimdi üf, koyulmuyor ya. Ben buraya koysam. Şimdi arkadaşlar buraya da koyacağım. Ve taşım bitti. O yüzden şimdi evin içine geçiyorum arkadaşlar. Evin içi de bu şekilde. Buraları da kırıyorum. Çünkü çit evimin içinde ne var? Ne alaka yani arkadaşlar. Buradakileri çitleri de kıralım. Ayrıca arkadaşlar şuradaki taşları da kıracağım. Orada durmuyorlar çünkü. Şimdi buraları da kıralım. Kırılmıyor. Kırabildim. Şimdi taşları alalım. Dışarıdan nasıl koyduysak öyle koyalım. Evet. Yürüyüşü. Böyle koymuşuzdur sanırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Öyle de koymuşuz zaten. Arkadaşlar şimdi burası çam olduğu için benim de çam odunum var. İyi ki çam almışım oradan. Çam toplamışım. Şimdi bu taşı alayım. Bu yeri böyle odun yapacağım. Buraya da odun yapacağım. Ya arkadaşlar diğer yerler kalabilir öyle bir şekilde ama buralar olmasın arkadaşlar. Niye eşit değil? Tamam, çok güzel oldu. Evim gayet. Arkadaşlar ben şey düşünüyorum. Böyle geriye doğru genişleteceğim arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar bilmiyorum yani. Ne yapabilirim? Şimdilik bu kadar. Şimdi uyuyalım bakalım. Aysun ablam uyuyor. Uyuyalım biz de. Evet.
Ve uyandık arkadaşlar. Burada. Şimdi. Arkadaşlar açım bu arada. Heh, ekmeğim varmış. O da Ayşe ekmeği. Vallahi yemeğim hiç yok. Sen burayı mı seçtin? Neden burası? Burası çok küçük değil mi? Neyse arkadaşlar ben karışmam. Biraz yiyeyim. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar Ayşe'nin yanına gittim. Ekmek verecekmiş. Ekmek verdi 5 tane. Bir de 4 tane havucum var. Şuradaki tarladan aldım. Şu golemi öldürsek mi yoksa gece korur mu bilmiyorum. Arkadaşlar bura kimin de? Bura Ayşe ablamın evi. Şimdi kendi evime gidelim ve genişleteceğim evi arkadaşlar.